Arkadaşlar, bu videoda da AYT'nin, ÖSYM'nin 3. dereceden fonksiyon, polinom fonksiyon takıntısı var. Bir şekilde her sene bunu kullandırıyor. 3. dereceden bir polinom fonksiyon nedir? Ax küp artı bx kare artı cx artı d biçimindeki fonksiyonlar. Polinom fonksiyonlar. Burada 3 tane temel durum vardır. Birincisi tek kök varsa, tek kök varsa. Tek kökün olması iki şekilde gerçekleşir. Birincisi tam kare, pardon, tam küp biçiminde olması durumu. Yani yukarıdaki ifade ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir. Bu ifadenin a çarpı x eksi x1 küp biçiminde olmasıdır. Yani tek kökün gelmesi böyle gerçekleşebilir. İkinci durumsa ax küp artı bx kare artı cx artı d biçimindeki bir ifade a çarpı x eksi x1 ve şurada ikinci dereceden bir ifade olacak. Kn, kx diyecektim orada. Kx artı n biçimindeki yapıdır. Burada eksi dememize gerek yok. Burada da yine tek kök vardır ama tek kökün olması için şu gördüğünüz ifadenin deltasının ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. İkinci durum iki kökün olması. Şimdi arkadaşlar iki tane reel kökten bahsediyoruz tabi. İki reel kök varsa o zaman bu px polinomu şöyle bir yapıda olmak zorunda. X eksi x1, x eksi x2, bunlardan birinin üstünde ne olacak? Kare olacak. Yani çift katlı kökün gelmesi gerekiyor. Üçüncü ve son durumumuz 3 farklı kökün olması. Eğer 3 farklı kök varsa o zaman a çarpı x eksi x1, x eksi x2, x eksi x3 biçiminde olacaktır. Şimdi bu söylediklerimize grafik açısından bakarsak, özellikle türev gibi konularda bu grafik açısından yorumu da önemli. Mesela birinci söylediğimiz durum. Eğer böyle bir şey varsa o zaman bu kökün olduğu yerde ne yapacaktır fonksiyon? Bükülme yönünü değiştirecektir. Yani bu şekildedir ya da bu ne zaman arkadaşlar? A sıfırdan büyükse. Örneğin x1 buradayken a sıfırdan küçükse o zaman x1'e geldiğinde ne yapacak? Şekil bükülecektir. Şu gösterdiğimiz durumsa burada Fonksiyon yine x1'de 0 olacak ama bükülme bu noktada eksen üzerinde değil de eksende yani bu noktaya gelmeden önce ya da sonra, tabii aşağıda da olabilir. Burada ikinci durumu da şurada özetleyelim. Bu da nedir? Köklerden birinin çift katlı olması, yani eksene değmesi demektir. İşte birincisinde bu. İkinci, örneğin bu çizdiğim durumda arkadaşlar a sayısı nedir? Sıfırdan küçüktür. Çünkü neyle bitiyor? Eksiyle bitiyor. Bu tabii şöyle de olabilecek. Yani eğer çift katlı kök önce gelmişse ve a sıfırdan büyükse böyle bir şeklimiz olacak. Üçüncü durumda da x eksenini 3 farklı noktada ne yapacak? Kesecek. Mesela ben şunları işaretledim. Yani inecek, çıkacak, tekrar çıkacak. Ya da bu işte a'nın sıfırdan büyük olmasıdır. Ya da şu şekilde bir grafik olacak. Bunda da a sıfırdan küçüktür.